Göreve davet ediyorum. Şimdi tabii hani şunu da ifade etmek isterim. Ülkemizin geldiği durum ortada. Yani ekonomi ortada, dövizin artışı, çıkışı, inişi, buradan faydalananlar ortada, insanların çektiği zarar ortada. Bütün bu süreçler olurken şimdi açıkçası şöyle söyleyeyim. Hani biz ne yapıyoruz? Siz bunu görmeyin, biz başka bir gündem yaratalım ve buradan insanlar başka bir şeye odaklansın diye bir çaba içerisinde. Şunu hatırlatmak isterim. Sıkça biz kendimiz, arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız sıklıkla terörist ilan edildiler. Açıkçası bu anlayışın, insanları bölen anlayışın ülkemize, şehirlerimize hiçbir katkı sunmadığını da belirtmek isterim. Buradan hepinizin hafızasında tazelemesi gereken bir husus var. Aynı kişiler, aynı kurumlar, aynı şahsiyetler İstanbul seçiminde de bütün sandık görevlilerini terörist ilan ettiler. Binlerce insan. Ve ne oldu ucunda? Çaldılar dediler, hırsız dediler, terörist ilan ettiler. Sonra dediler ki biz bunu hukuken söylemedik, siyasi olarak söyledik dediler. Günün sonunda ne oldu? Sıfır. Elde var sıfır. Tek bir kişi, bakın seçimin iptal edildiği sürecin öncesinde yine terörist ilan ettikleri binlerce kişiden tek bir kişiyle ilgili ne bir soruşturma yapıldı, ne bir tutuklama yapıldı, ne bir tespit yapıldı. Ya millet buna artık gülüyor. Üzüntü duyarak yani ifade etmek isterim ki bizler iki kere İstanbul'da halkın cevap verdiği, yapılan hatadan sonra büyük bir demokrasi dersi verdiği süreci yaşamış insanlarız. Bu manada İstanbul'la ilgili konuşurken kim konuşuyorsa konuşsun, 16 milyon insanın huzurunda konuşurken, 86 bin çalışanının olduğu bir kurumla ilgili konuşurken kim konuşursa konuşsun dikkatli olmaya davet ediyorum. Biz bugün İstanbul olarak 1 milyona yakın sosyal yardım talebi almış bir kurumuz. 1 milyon. Şurada bulunan kıymetli belediye başkanı arkadaşlarım, tahmin ediyorum ki bunu milyonlarca diyebilecek durumdayız. Bu kadar güncel ekonomik ve problemli bir süreci yaşarken İçişleri Bakanlığı'nın ortaya koyduğu bu tavrı tamamen gündemi kaydırma, gündemi başka bir yere taşıma çabası olduğunu düşünüyorum. Bizim verilemeyecek hiçbir hesabımız yoktur. Hele hele vatanperverliğimizi, millete olan duygularımızı, bayrağımıza olan duygularımızı, geçmişimize, cumhuriyetimize olan duygularımızı sorgulayacak kişi Henüz doğmadı bu topraklarda. Hepimiz vatanseverliğimizle bir görevlerimizi yapıyoruz. Benim vereceğim cevap bu şekilde sizin sorunuza.
Efendim, konuya ilişkin olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir mektup yazmıştınız. Dün de o konuya değindi. Utanmadan, sıkılmadan bize mektup gönderiyor dedi. Değerlendirmenizi
<laughs> Valla bugün kıymetli ağabeyimiz, büyüğümüz Yılmaz Büyükerşen ağabeyime dedim ki ya abi dedim, mektup yazmak ne zamandan beri ayıp oldu bu topraklarda. <laughs> Ya dedi kalem arkadaşlığı iyidir dedi. <laughs> Kalem arkadaşlığı iyidir dedi. Yani ben tabii yanlış bilgilerle konuşan, ne yazık ki aldatılan bir cumhurbaşkanımız var. Ben Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin çok kıymetli makamının, saygıdeğer Cumhurbaşkanlığı makamının yanlış şeyler söylemesini istemediğim için kendilerini bilgilendirmek zorunda hissettim kendimi. Ben ilk defa da mektup yazmıyorum. Devletin farklı kurum ve kuruluşlarına şu anda bakanlık yapan birçok bakanın kendi makamında mektuplarım vardır. Çünkü tarihe not düşmeyi severim. Yanlış yapıldığında uyarmayı da severim. Bazılarını açıklarım, bazılarını açıklamam. Ama mektup yazarım, resmi kayda da bunları sokarım. Çünkü devletin hafızasında kalması gereken hususlardır bunlar. Sayın Cumhurbaşkanı eğer utanılacak bir mektup arıyorsa ben hatırlatayım. 31 Mart seçimlerinde rakibim lehinde cezaevinden rica edilen mektup utanılacak bir mektuptur. Utanılacak mektup odur. Benim mektubum hiç utanılacak mektup değildir. 16 milyon insan adına kendilerini uyaran ve yanlış cümleler kurmasını engellemeye dönük bir uyarı mektubudur. Bundan sonra da yazmaya devam edeceğim. Ama hani açıkçası benim saygılı ve bilgilendirici bir dilim vardır. Onu da ifade edeyim. Kendilerine cevabım budur.
Efendim, Sayın Bakan'ın açıklamasında polis katili olduğu yargı tarafından tescil edilmiş, ByLock kullandığı tescil edilmiş kişilerin işe alındığını ve bunların kritik yerlerde görevlendirdiğini tespit ettik dedi. Sizin bu belediye içinde yaptığınız teftişte bu tarz sonuçlara ulaştınız mı? Bakanlığın teftişi nasıl ilerleyecek?
Şimdi ne kadar aciz bir durum değil mi? Yani ben bunu desem, yani bunu ben desem, evet bunu ben desem normal karşılanabilir. Yani İçişleri Bakanı ne demiş bir daha ifade eder misiniz özür?
Polis katili olduğu ByLock
Polis katili olduğu, ByLock'u olan kişiler tespit edildi. Bak edildi diyor. Ya ben istihbarat teşkilatıyım Allah aşkına.
Yani ben yargı kurumu muyum? Yani bunları tespit etmiş bakan yerinde oturuyor, gevrek gevrek de bunları basın önünde söylüyor. O kişiler de İstanbul Belediyesi'nde görev mi yapıyor şu anda? Vallahi hemen İçişleri Bakanı görevinden istifa etsin. Hemen derhal istifa etsin. Görevini yapmayan bir İçişleri Bakanı o zaman. Ya görevini yapsın, onları tutuklasın ya da benim 15 gün önce yazdığım mektuba cevap versin. Bunları niye basın önünde söylüyor? Benim 15 gün önce kendisine yazdığım mektup var, yazı var. O da utanılacak bir mektup değil yani. Kendisine soruyorum. Diyorum ki varsa tespit ettiğiniz kişiler bize bildirin. Biz de gereğini yapalım diyoruz. 15 gündür bunu bize açıklamayan, bugün bunu basın üzerinde açıklayan akıl ne biliyor musunuz? Aynen şunu, biz onu hukuken söylemedik, siyaseten söyledik diyecekler yarın öbür gün. Ama bu millet bunu affetmeyecek. Ayıptır. Derhal tutuklasınlar. Bugün gitsin tutuklasınlar. Bize yazı yazsınlar, biz gereğini yapalım. Tutuklamak benim görevim değil. İstihbarat teşkilatı değilim. Bu konuda yargıda bulunacak Adalet Bakanı ben değilim. Otursunlar İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı gitsinler. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda hesap versinler. Hesap verecek kişi ben değilim.
Sayın Genel Başkan'ın da bir sosyal medya paylaşımı olmuştu. Teftiş kararı sonrası Cumhurbaşkanı'na ithafen yazdı ama saraydaki şahıs bu aralar yine bir haller oldu sana, İstanbul'da bir şeylere zemin mi oluşturuyorsun dedi. Bu İstanbul'da bir şeylere zemin mi oluşturuyorsun derken siz bunu nasıl okudunuz, ne bekliyorsunuz, bu neye işaret ediyor?
Vallahi Genel Başkanımız çok zekice, açıkçası kendisine çoğu zaman görevini hatırlatan kıymetli Twitter'dan veya bir takım konuşmalardan mesajlar veriyor. Bunu yorumlayacak olan ben değilim, Sayın Cumhurbaşkanı. Bence o hızlıca yorumlasın ve ona göre sürecini belirlesin. Genel Başkanımıza desteği için teşekkür ediyorum.
Sayın